Gözlerim gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim, bir sevdiğin vardı duyardım, çöp gibi bir olan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin. Bakardın. Üşürdüm içim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım.